Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Farming Simulator 18'de iki çeşit balya yapımını ve ot toplanmasını göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle bize lazım olan araçları sırasıyla sizlere marketten göstermek istiyorum. Birinci aracımız Mowers. İster bunu ister bunu alabilirsiniz. Benim kullandığım şu an bu araç. İkinci kısım Tethers. İster bunu veya bunu alabilirsiniz. Ben bunu kullanacağım. Daha sonra balya yapımı için ister bu, ister bu arkadaşlar. Ben ikisini de birazdan göstereceğim. Ve ot toplamak için de bu römorka ihtiyaç duyuyoruz. Balyalarını nasıl toplanacağını soracak olursanız bu ve bu aracı birazdan sizlere göstereceğim arkadaşlar. Onun dışında gösterecek marketten bir araç yok. Hemen isterseniz ilk işlemden başlayalım. Gördüğünüz gibi bu aracımızı alıyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam ismi Mowers'ti. Hemen bakalım. Tam bilemeyeceğim. Hatırlayamıyorum. Evet, Mowers'mış. Bu aracımızı alıyoruz ve gördüğünüz gibi tarlamız hazır. Ot tarlası. Bildiğiniz şu haritada göstereyim hatta. Şu gördüğünüz ot tarlası. Siz bunu samanla da yapabilirsiniz arkadaşlar. İlk başta bu aracımızla tarlamızın üzerinden geçiyoruz. Hafif yeşil bir renk, açık yeşil bir renk oluşuyor. Daha sonra ikinci aracımız olan Tethers, arkasında Tethers diye isimlendirilen aletle bu tarlanın üzerinden bir daha geçiyoruz. İşçilerin çarpışmaması için birazcık bekleyeceğim. Bu bölümü hızlandıracağım arkadaşlar. Tarla bittiğinde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tarlamız bitmek üzere. Videonun başında da dediğim gibi bugün sizlere iki çeşit balya yapımını göstereceğim. Birincisi dikdörtgen şekildeki balya. Gördüğünüz gibi bu aracımızla yapılıyor. Arkadaki New Holland'ı görüyorsunuz. Hemen traktörümüzü sürelim. Bunu işçiye verelim arkadaşlar. Biz de gördüğünüz gibi dikdörtgen şekilde balyalarımız yavaştan yavaştan düşmeye başlayacak birazdan. Evet, bir tanesi düştü. Gördüğünüz gibi dikdörtgen şekildeki balya bu şekilde çıkıyor ve bu şekilde toplanıyor. Bu devam etsin arkadaşlar. Biz ikinci olan balyamıza geçelim. Şuradan haritamıza girelim ve ikinci balyamıza bakalım. O da yuvarlak balya. Bu yuvarlak balya dediğim gibi yuvarlak bir şekilde balya çıkacak. Hemen ona da bakalım. Şuradan başlasak da bir sorun olmaz. Bu yuvarlak balya biraz daha hızlı doluyor arkadaşlar diğerine göre. Onun için %100 olduğunda yavaşlamaya dikkat edin. Çünkü %100 olduğunda sizi birazcık bekletiyor. O içindeki balyayı dışarı bırakmak istiyor. O sürede de içine yeni balya, yeni ot haznesine alamıyor. Onun için beklemeniz gerekiyor. %100 oldu. Bekliyorum. Balyayı bırakıyor. Ondan sonra devam ediyorum. Eğer devam etsem içine ot almayacak ve almadığı otlar Artık olarak kalacak. Gördüğünüz gibi yuvarlak şekildeki balya da bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz bir de bunların toplanmasına geçelim. Toplanması yuvarlak balyanın biraz daha zor. Çünkü iki tane işlem istiyor. Bir tanesi traktörle, diğeri de toplama römorkuyla. Evet, bunu da bırakalım ve sıradaki işleme geçelim. Traktörümüze gördüğünüz gibi önünde bu şekilde kaldıracağı olan bir aparat takmamız gerekiyor. Onu da markette bulabilirsiniz. Onu da isterseniz göstereyim. Tabii bulabilirsem hemen. Evet, gördüğünüz gibi bu balya tools'u, balya tools'ların içinde balya forku almanız gerekiyor. Bunu ucuna takıp o şekilde sadece yuvarlak balyaları kaldırabilirsiniz. Yanına yaklaştığınızda zaten direkt alıyor. Bu gördüğünüz İngiliz anahtarıyla aşağı indirip yukarı kaldırabilirsiniz. Ve bunları sadece görmüş olduğunuz römorka atabilirsiniz. Evet, aşağı indirelim. Ama olmadı, bir dakika, birazcık yaklaşmamız gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi zaten sırayla yuvarlak balyaları koymaya başlıyor. Bir tane daha atalım isterseniz. Şurada var. Evet, bunu da alalım. Yukarıya kaldıralım. Gördüğünüz gibi bu bayağı bir uzun işlem sarf ettiriyor bize. Uğraştırıyor yani kısacası. Bu şekilde yerleştirebiliriz. İkinci yani dikdörtgen balyalarımızın toplanmasına gelecek olursak da anahtarımıza basalım. Yan tarafta, sağ tarafta bir tane yürüyen bant açıldı. Bununla balyamıza yaklaştığımızda direkt römorkumuza yüklemeye başlıyor. Bunun işlemi biraz daha basit gördüğünüz gibi. Tek seferde tek traktörle alabiliyorsunuz. Balyalar bu kadar arkadaşlar. Toplanması ve balyaların oluşması bu kadardı. Şimdi sırada dediğim gibi, daha videonun başında dediğim gibi ot toplama işlemi. Ot toplama işlemi genellikle koyunlarda çok sıkla rastlayacağınız bir işlem. Gördüğünüz bu römorku alıyorsunuz ve yine tarlamızın yanına geliyorsunuz. Anahtarımıza basıyorsunuz ve otları toplamaya başlıyor. Evet, %1 oldu. Bayağı bir yavaş. Bu tarladan tarlaya değişiyor. Tarlanın verimine göre bu yüzde hızlı bir şekilde artabiliyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.